Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hediye paketleri aldık. İçinden e, hediye çıkıyor ve cipsi çıkıyor. Hemen deniyoruz. İlk benimkisini açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. İki cipsi. İki cipsi arkadaşlar. Bir ve Haribo çıktı. Haribo.
Ben de çıktım.
Başka bir şey yok benimkisinde. Şimdi sıra İsra'nkisini açalım.
Hala.
İsra'nkisinde buz var. Bakalım İsra'nkisine ne çıkacak. İsra da Haribo çıkmasını istiyor ama balon çıktı arkadaşlar İsra'ya. Balonla.
Turuncu.
Aa arkadaşlar.
Turuncu.
Turuncu turuncu ya. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz e, kanala abone, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Tabii benim oynasın mı? Tabii tabii. Tabii bu benim olsun mu?
Sizi çok <laughs> seviyorum.